Evet müdürüm, Trabzon'daki hasta sayımız nedir? Son gelişmelerde pandemiye baktığımızda karşımıza rakamlar çıkıyor tabii. Bunlarla ilgili olarak kamuoyunu bilgilendirebilir misiniz?
Evet, öncelikle hastanelerimizde tabii vakalar oluşmaya başladı. 100'e yakın hastamız servislerimizde ve bir kısmı da yoğun bakımda olmak üzere yatmak durumunda, tedavileri devam ediyor. Biz de bu Covid'in bu tablosuna göre de hastanelerimizi planlayıp şekillendirmiş olduk. İşte yoğun bakım yerlerini biraz daha artırdık. Servislerde Covid hastalarına uygun yerler oluşturduk tekrar. Tekrar kısmen de olsa eski tabloyu önümüzdeki rakamlara göre de hareket edecek şekilde oluşturmuş olduk.
Evet, tecrübe olarak biz bu konuda çok iyiyiz değil mi Trabzon olarak? Çünkü geçmişte de en yoğun dönemde bile bu sınavı başarıyla verdik.
Evet, ülkemiz de böyle. Yani biz gerçekten ülke olarak bu konuda sınavı üstün bir başarıyla vermiş olan bir topluluğuz. Hem milletiz hem sağlık ordusuyuz. Dolayısıyla bu anlamda bir sıkıntımızın olacağını düşünmüyoruz. Her ne olursa olsun üstesinden gelebilecek güce ve sağlık personeli özverisine sahibiz.
Peki bugünkü verilerle kaç tane hastamız yatıyor? Onları bilgilendirebilir miyiz kamuoyunu?
Şimdi yoğun bakım için baktığımızda dün için aldığımız rakamlar 24 idi. Bu 24 vakamızın 4'ü çocuk dediğimiz 0 ve 2 yaş grubunda olan çocuklardı. Bunlar halen tedavileri devam ediyor. Ama tabii yeni doğan, farklı boyutta sıkıntıları olan, işte prematüre doğan çocuklar anlamında bunları değerlendirmek gerekiyor. Belli sıkıntıları olan çocuklar olarak, bebekler olarak görmek gerekiyor. Onun dışında belli bir yaşın üzerinde olup da yatanlar anlamında baktığımızda yoğun bakımda şu an yatan hastaların yaş ortalaması 80.
Evet.
Yüksek yaş grubu yoğun bakımlarımıza gelmekte maalesef. Bunların da %80-85'i aşısız veya aşısını tamamlamamış olanlar. Yani geçen Ocak'tan beri tekrar aşı yaptırması gereken duruma gelmişken aşısını yaptırmamış. Dolayısıyla aşısız sınıfa dahil olmuş olan yaşlarımız maalesef. Bunların içerisinde bir hastamız yaşı biraz daha genç, o yaş ortalamasını aşağıya çeken birisi, 45 yaşlarında yaklaşık. O kişinin de farklı kronik rahatsızlıkları olan bir kardeşimiz.
Evet. Peki insanların şöyle bir şey var. Tabii bu çok kamuoyunda konuşuldu ya, aşı meselesi, vurulmayalım, işte yan etkileri çok fazla, başka şeylere sebep olacak diye. Çok konuşuldu edildi. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Tabii yani siz diyemezsiniz ki bunlar kötü bir iştir ama siz de bir hekim olarak buna nasıl bir tavsiyede bulunacaksınız?
Şimdi bir kere şunu söylemek gerekiyor. Kimyasal hiçbir şeyi mümkünse almayalım. Ama mümkünse almayalım. Şimdi biz pandemilerde, salgınlarda Aşıdan başka bir dayanağımız yok. En önemli silahımız pandemilerin durdurulmasını sağlayacak olan aşıdır. Aşıyı yapamadıktan sonra biz başka bir şeye sarılma şansımız yok. Bunun dışında her ilacın da bir yan etkisi zaten vardır. Yani aspirini açın içine bakın, bir yan etkisi vardır. Ağrı kesicilerini açın içine bakın, prospektüsünü okuyun. Hepsinde bir yan etki vardır. Her şeyin bir yan etkisi vardır. Ama bu yan etkiler herkeste oluyor anlamında bir yan etki değildir. 100 binde bir, milyonda bir olan yan etkiler de o prospektüslere yazılması gerekir. Bilim insanları bunu aynı zamanda dile getirmek durumundadırlar. Ama bundan halkımız bu herkes de bunu yapıyor, o yüzden ben de bunu almayayım, kullanmayayım, yapılmayayım diye bir sonuç çıkarmaması gerekir. Buradaki nihai olan konu hekimin kişiye önerdiği şeyi uygun şekilde kullanmasıdır. Hekim size bir ilacı veya bir aşıyı önerirken kar zarar dengesini sizde kurar. Sizin için bu daha karlıysa onu verir veya uygulanmasını ister. Olaya böyle bakılması gerekir. O bağlamda kişilerin tüm geçmişini de görecek tarzda yaklaşım ortaya koyabilecek anlamda aile hekimlerinden özellikle vatandaşlarımızın istifade etmelerini özellikle istirham ediyorum.
Toplumun bir türlü yani pandemi döneminde belli bir aşamaya kadar gidilmişti ama şu an insanlar olayın halen daha farkında değiller. Hala maske takmıyorlar. Toplu taşıma araçlarına bindiğimizde, kapalı alanlara girdiğimizde toplum maalesef bu konuda çok duyarsız. Ondan sonra da tabii siz Sağlık İl Müdürlüğü olarak, sağlık çalışanları olarak bunun sıkıntısını cemeresinde çekenler oluyorsunuz. Yine onları uyarmakta fayda var tabii. Siz topluma daha bir net bir mesaj vermek ister misiniz bu konuda?
Kesinlikle yani bu tabii duyarsızlık yine sadece bizim toplumumuza, bizim Türk milletine ait bir şey değil. Tüm dünyada bu duyarsızlık zaman zaman ekranlara da yansıyacak şekilde görüyoruz, gözlemliyoruz. Bizde de var ama biz mesela aşı oranında en yüksek ülkelerden biriyiz. Orada bir duyarlılığımız var. Belli yerlerde takan, maske takan halen görüyoruz. Bu da bir duyarlılık olduğunu aslında gösteriyor. Ama bunu tüme yaymak adına sıkıntılarımızın olduğunu da biliyoruz. Bu bağlamda biz tüm halkımıza, tüm sağlık çalışanları da dahil olmak üzere herkese maske ve mesafe konusunda daha dikkatli olunmasını ve özellikle mesafelerin bozulduğu ortamlarda da ve kapalı ortamlarda da maskenin kesinlikle tercih edilmesi gerektiğini söylüyoruz.
Burada şu karşımıza çıkıyor maalesef. Ya bana bir şey olmadı ki veya bana bir şey olmaz, benim yaş grubumda hiçbir şey demediniz ki tarzı bir yaklaşımlar geliyor. Burada taşıyıcı rol de çok önemli. Yani siz biz alıp yaşlılarımıza veya gittiğimiz herhangi bir yerdeki bir yaşlıya bunu taşıyacaksak o da bizim sorumluluğumuzda olan bir şey. Onu da engellemek adına bizim duyarlı ve dikkatli olmamız gerekiyor. Süreci böyle yönetmemiz gerekiyor. Halkımızdan da bu anlamda maske ve mesafe koşullarında çok dikkatli olmasını özellikle istirham ediyoruz.
Tabii bir de yayla şenlikleri şu an çok yoğun, festivaller çok yoğun, düğünler çok yoğun, insanların böyle kaynaştıkları alanlar çok fazla olunca bir kişi de dahi olsa tamamen bir düğün konvoyunu, bir alayını tekrar hep beraber o gün içerisinde rakamlar birden fırlayabiliyor tabii.
Evet, yani biz o kapanma süreçlerini yaşadık ya, yani bu sıkıntıları tekrar yaşamamak adına da olsa dikkatimizi bu konuya çok iyi çekmemiz gerekiyor. Ve işin özünde tekrar söyleyecek olursam maske ve mesafe yatıyor. Yani biz mesafeleri ortadan kaldırıyorsak açık alanda da maskeyle kendimizi ve karşımızdakini koruyabilme dürtüsünde olmak zorundayız.
Nerede takacaklar bu maskeleri? Şimdi onu bir daha tekrar edelim istersen.
Hı hı.
Yani insanlar yazın hava sıcak oluyor. Nem oranı Trabzon'da çok fazla. Dışarıda yürürken takmalarına herhalde gerek yok.
Kesinlikle.
Nasıl bu uygulama nerede olmalı size göre?
Yakın temasın olduğu yerlerde bir kere teması oluşturmamak önemli ama yakın temasın olduğu yerlerde bu yoğunlukla oluşan yerler olabilir. Yani yayla şenliklerinde de çok yakın temasa giriyorsak maske takmamızın bize bir zararı yok. Temastan uzaklaştığımız noktada tekrar maskemizi çıkarabiliriz. Bunu bu şekilde yönetebilirsek birçok bulaşıcı diğer hastalıkları da engellemiş oluruz. Bu bize avantaj.
Ama bir taşıta biniyorsak mutlaka takalım diyorsunuz.
Yani takmamızın bize bir zararı yok. İşin diğer bir boyutu da var. Şimdi bir kısım insanlarımız şöyle bir duyarsızlık ortaya koyabiliyor. Az da olsa. Belli şikayetleri vardır ama duyarsız davranıyor. Şikayeti varsa zaten onların özellikle topluma karışmaması ama karışıyorsa da kesin maskeli olması çok daha tercih ettiğimiz bir durumdur. Yani maskelerin bu anlamda tekrar gündem olması vatandaşın yararına olan bir konudur.
Hı hı. Peki bu hastalıkla alakalı, pandemiyle ilgili olarak, virüsle alakalı olarak insanlar neleri hissediyorlarsa hemen sağlık kuruluşuna başvurmak zorundalar.
Evet, şimdi sağlık kuruluş eski filyasyon çalışmalarını tabii şimdiki koşullarda yapamıyoruz.
Belirtileri neler ama?
Yani her hasta olanın evine bir doktoru, bir hemşireyi gönderebilme şansımız günümüz şartlarında yok. Çünkü aynı Tempoyla hastaneler, yani eski yoğun tempoyla hastaneler çalışmak durumunda. Oralardan kişileri eksiltip de filyasyona ev ev dolaştırma şansımız olmuyor. Diğer hizmeti aksatabilme şansımız da olmuyor. Önceden biliyorsunuz kapatıyorduk ve oradan çıkan sağlık personellerini diğer hizmette kullanıyorduk. Şimdi o yok. Ama bizim danışma hattımız var. Bizim yine bu işte hizmet veren, pozitif çıktığı zaman ilçelerde hizmet veren arkadaşlarımız var. Onlar zaten pozitif çıkan kişiyi arıyorlar. Ama bunun dışında şikayeti olduğunda kişi bu şikayetiyle alakalı en yakın sağlık kuruluşuna varıp benim bu şikayetlerim var, ne yapmalıyım diye müracaat ettiğinde, ki yoğun bir şekilde bu anlamda acillerimiz maalesef bu yükü çekmek durumunda kalıyorlar şu süreçte. O hizmetle birlikte kişinin yol haritasını hekimlerimiz çizmiş oluyorlar. Kimisinden test alıyor, kimisinden almamış olabiliyor. Ama sonuçta kişinin tablosuna göre ona önerilerde bulunuyor. Kimine ilaç veriyor, kimine istirahat öneriyor, kimine yatış verebiliyor. O süreci hekimlerimiz yönetiyor zaten. Ama o sürece kişi kendinde şikayetleri gördüğü zaman gidebilmesi gerekiyor. Ki o şikayetler de soğuk algınlığı belirtileri, kırgınlık, halsizlik, ateş, öksürük, aksırık, terleme, boğaz ağrısı gibi şikayetler ki günümüzde boğaz ağrısı daha çok çıkıyor önümüze. Bunlar olduğu zaman ister evde istirahat etsin, kafasına bir şey takıldığı zaman aile hekimine de sorabilir. 112'yi arayıp da sorabilir. İlçe müdürlüklerimizi arayıp da sorabilir. Bizim danışma hattımızı 230 55 88'i arayıp oraya da sorabilir. Bilgisini alıp ona göre yol haritasını kendisi de belirleyebilir. Ama belirleyemiyorsa ilgili en yakın doktora gidip ondan da yol haritasını alabilir.